Henüz vakit varken gülüm. Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan. Henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz. Ben bir gece, şu Mayıs gecelerinden biri, Voltaire rıhtımında dayayıp seni duvara öpmeliyim ağzından. Sonra dönüp yüzümüzü Notre Dame'a, çiçeğini seyretmeliyiz onun. Birden bana sarılmalısın gülüm, korkudan, hayretten, sevinçten ve de sessiz sessiz ağlamalısın. Yıldızlar da çiselemeli incecikten bir yağmurla karışarak. Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz şu Mayıs gecesi rıhtımdan geçmeliyiz, söğütlerin altından gülüm, ıslak salkım söğütlerin. Paris'in en güzel bir çift sözünü söylemeliyim sana, en güzel, en yalansız. Sonra da ıslıkla bir şeyler çalarak gebermeliyim bahtiyarlıktan ve insanlara inanmalıyız. Yukarıda taştan evler, girintisiz çıkıntısız, birbirine bitişik ve duvarları ay ışığından ve dimdik pencereleri ayakta uyukluyor ve karşı yakada Louvre aydınlanmış ışıklarla aydınlanmış bizim için bir Louvre sarayı mı? Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz, şu Mayıs gecesi rıhtımda depolarda kırmızı varillere oturmalıyız. Karşıda karanlığa giren kanal, bir şat geçiyor. Selamlayalım gülüm, geçen sarı kamaralı şatı selamlayalım. Belçika'ya mı yolu, Hollanda'ya mı? Kamaranın kapısında ak önlüklü bir kadın tatlı tatlı gülümsüyor. Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, Parisliler, Parisliler, Paris yanıp yıkılmasın.